Merhaba arkadaşlar, yeni bir konuyla beraberiz. Ee, insanda sinir sistemi. Ee, insanda arkadaşlar sinir sistemi merkezi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki kısımda incelenir. Ee, merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Ee, beyin arkadaşlar üç kısımdan oluşur. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin e, olmak üzere ki ön beyin de arkadaşlar uç beyin. E, uç beyin de kendi arasında, e, uç beynin de diğer adı arkadaşlar beyin kabuğu ya da e, korteks, beyin korteksi olarak da adlandırılır. E, ve ara beyin olmak üzere iki kısımdan oluşur. Yani ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki kısımdan oluşur. Ara beyin de arkadaşlar talamus, hipotalamus ve epitalamus e, olmak üzere üç bölümde incelenir. E, orta beynin kısımları yok arkadaşlar. Arka beyin de üç kısımdan oluşuyor ki bunlar e, beyincik, pons e, ve omurilik soğanıdır arkadaşlar ki bunların e, görevlerine ayrıntılı bir şekilde değinilecektir. E, bir de arkadaşlar omurilik e, var merkezi sinir sisteminde. Çevresel sinir sistemi ise arkadaşlar merkezi sinir sisteminden e, çıkan sinirlerden e, oluşuyor. E, ki bunlar da kendi arasında ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi arkadaşlar e, somatik e, sinir sistemi ile e, otonom sinir sistemi olmak üzere iki kısımda incelenir çevresel e, sinir sistemi arkadaşlar. E, somatik sinir sistemi e, ayrıca arkadaşlar e, motor nöronları nereden çıkıyor? Merkezi sinir sisteminden e, çıkıyor arkadaşlar. E, Ayrıca tabii otonom sinir sisteminin de sinirleri merkezi sinir sisteminden çıkıyor. Otonom sinir sistemi arkadaşlar iki kısımda inceleniyor. Bunlar birbirlerine zıt çalışan iki e, sistemdir. Bunlardan birisi arkadaşlar sempatik sinir sistemi. E, diğeri ise arkadaşlar parasempatik e, sinir sistemi arkadaşlar. E, parasempatik sinir sistemi ile sempatik sinir sistemi birbirine zıt çalışır. Şöyle bir örnek vereyim. Örneğin kalp atışlarının e, hız çalışmasını sempatik sistem hızlandırırken parasempatik sistem e, yavaşlatacaktır arkadaşlar. E, merkezi e, insanda sinir sisteminin e, bir motor bölümü bir de duyu bölümü var arkadaşlar. E, duyu bölümü e, duyu reseptörleri ve duyu nöronlarından oluşur ki bunlar e, iç ve dış çevreden gelen e, uyartıları duyu reseptörleriyle alıp e, duyu nöronlarıyla beraber merkezi sinir sistemine e, ileten kısımdır bu e, duyu bölümü. Bir de motor bölümü vardır arkadaşlar. E, motor bölümü ise arkadaşlar işte otonom ya da sinir sistemleri ile e, merkezi sinir sistemine bağlantılı olarak e, çalışarak e, bir insanın yaşamının e, düzenli bir şekilde devam etmesini e, gerçekleştirirler. Beynin kısımlarına bakacak olursak arkadaşlar, e, beyin dedik ki e, uç beyin ve ara beyin e, olmak üzere e, iki kısımda e, incelenir dedik. E, uç beyine bakalım arkadaşlar, beynin e, loblarına bakalım. Beyin arkadaşlar e, ön lob, şurası bakın. Ön lob ki bu ön lob istemli kas hareketleri, yazma ve konuşma merkezi olarak e, çalışıyor. E, şakak şu kısımlar yani şakak e, ya da buna temporal Lob da deniyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar duyma ve koklama e, ile hafıza e, merkezi olarak çalışıyor. Örneğin e, beynimizin, e, kafamızın şurasına bir e, darbe alırsak e, geçici olarak bir hafıza kaybı e, yaşayabiliriz. Neden? Çünkü e, bu bölüm şakak bölümü ya da temporal lob e, hafıza merkezi olarak e, çalışıyor arkadaşlar. Bir de yan kafa lobu e, var arkadaşlar. Buraya parietal e, lob adı da veriliyor. Peki burada hangi e, duyular e, alınıyor? Bunlar arkadaşlar dokunma, acı, basınç ve sıcaklığın algılanması, tat duyuları, konuşmanın algılanması ve anlaşılması, e, yazılan kelimelerin manasının anlaşılması bu e, yan kafa e, lobuyla e, alakalı görevlerdir arkadaşlar. Son olarak da e, arka kafa ya da oksipital lob e, var arkadaşlar. Oksipital lobda sadece e, görme merkezi var arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Oksipital lobda, yani arka kafada şu kısımda e, sadece ne var? E, görme merkezi e, var diyoruz arkadaşlar. Peki e, neden e, arka kafada e, geniş bir alanda sadece e, görme merkezine e, ayrılmış da, tekrar döneyim. E, mesela ön lob, şakak ve yan kafa e, loblarında e, daha fazla işlemler alınırken arka kafa e, kısmında sadece büyük bir alanda görme merkezi var. Bunun nedeni şu arkadaşlar. E, beyindeki merkezlerin büyüklüğü kontrol ettiği organın büyüklüğüyle değil, e, o organda bulunan reseptör sayısıyla orantılıdır. Ee, tekrar ediyorum, bir e, beyinde bir organa ayrılan alan o organın büyüklüğüyle değil, e, o organda bulunan reseptör sayısıyla alakalıdır. Bunu şöyle e, örnek verebiliriz. Mesela e, karaciğer organımız gözümüzden daha büyüktür ama e, vücudumuz, beynimizde karaciğerimize ayrılan alan e, gözümüze ayrılan alandan daha küçüktür. Ya da gözümüze ayrılan alan e, karaciğere ayrılan alandan çok daha fazladır. İşte bunun sebebi e, gözde bulunan e, reseptör sayısını, ki bunlar fotoreseptörler olarak adlandırılıyor. Bu reseptör sayısının e, karaciğerde bulunan reseptör sayısından çok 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 daha e, fazla e, olmasıdır. Mesela e, en basitinden e, çubuk reseptör sayısı yüz yirmi beş milyon civarındadır e, gözdeki retinada e, bulunan reseptör sayısı arkadaşlar. Demek ki reseptör sayısı organda ne kadar fazlaysa beyinde o organa ayrılan alanda o kadar e, fazla e, olmaktadır arkadaşlar. Şimdi beynimiz çok önemli bir e, organdır. Bütün vücudumuzun yönetim ve denetim merkezidir arkadaşlar. E, dolayısıyla bu organın e, çok iyi korunması gerekir ki e, beyni oluşturan nöronların Bölünebilme yeteneklerini kaybettiklerini düşünecek olursak e, bu organın hücrelerinin çok iyi korunması gerekir. Çünkü o organda meydana gelebilecek bir hasar e, yaşamımızı ciddi bir şekilde etkilemektedir. Neden? Çünkü beyin hücrelerinin yenilenebilme yeteneği yok arkadaşlar. E, bu nedenle e, beyin vücudumuzun en korunaklı yerinde, yani kafatasının içerisinde e, korunmaktadır. Tabi bu da yetmiyor. Yani dıştan işte deri, e, kafatası kemikleriyle korunuyor ama yetmiyor. E, ikinci bir koruma olan beyin zarları dediğimiz, beyin zarları dediğimiz bu ki bu zarlar aynı şekilde e, omurilikte de bulunur. Bunlara beyin ve omurilik zarları da e, deriz. Bu beyin zarları tarafından e, korunmuştur arkadaşlar. Şekilde de görüyoruz. Bakın en dışta deriyle, onun altında kafatası zarı ve kafatası kemiğiyle korunuyor. Hemen altında arkadaşlar beyni koruyan üç tane temel zarımız var. Bu zarlar arkadaşlar beyin ve omurilik zarları e, olarak bilinir. Bu beyin ve omurilik zarları dıştan içe doğru arkadaşlar sert zar. Ki bu sert zar beynin e, beyin zarlarının kafatası kemiğine e, yapışık olan e, bölümüdür ki beyni gelecek sarsıntı ve darbelerden e, koruyor e, arkadaşlar bu zar. Sert zarın hemen altında ve ince zarın hemen üstünde tıpkı bir örümcek ağı görünümüne benzeyen, ki ismini de buradan alıyor, e, örümceksi zar e, vardır arkadaşlar. Örümceksi zar. Örümceksi zarın da hemen altında arkadaşlar beynin bütün girinti ve çıkıntılarına yapışık olan, şurada görüyorsunuz, beynin bütün girinti ve çıkıntılarına yapışık olan ince zar e, bulunur arkadaşlar ki bu beyin zarlarına ayrıca ne deniyor? E, meningens adı veriliyor ki bu zarların e, herhangi bir nedenden dolayı e, iltihaplanması ile menenjit dediğimiz hastalıkta ortaya çıkıyor ki menenjit arkadaşlar oldukça tehlikeli e, bir hastalıktır. Yani beyin zarlarının iltihabı demektir. Oldukça tehlikeli bir e, hastalıktır. E, ölüme e, ya da felçlere kadar çok ciddi kalıcı hasarlar e, bırakabilecek kadar ciddi bir e, hastalıktır arkadaşlar. E, <clears throat> Bu e, beyin zarları arkadaşlar e, içerisinde örümceksi zar ile ince zar arasında e, beyin ve omurilik sıvısı bulunur. Buna B O S ya da serebrospinal e, sıvı denir. E, bu sıvı nerede bulunur? E, ince zar ile arkadaşlar örümceksi zar arasında tam şu kısımda e, bulunuyor. Peki bu zarın e, görevi nedir? Bu zarın e, pardon e, bu sıvının görevi nedir? B O S sıvısının görevi nedir? B O S sıvısının görevi arkadaşlar birincisi kan basıncı etkisiyle kılcal damarlardan çıkan sıvıyı oluşturur bu.
Bu sıvı. E, beyni ve omuriliği darbelere karşı e, korur. Bir tampon gibi görev görüyor. Dolayısıyla gelecek darbeleri emerek e, o darbelerin e, beyne zarar vermesini engelliyor. Ayrıca arkadaşlar e, nöronlar ve kılcal damarlar arasında madde alışverişi için uygun bir e, ortam oluşturuyor ki e, kan damarları ve sinirler arasında madde alışverişi daha rahat e, gerçekleşebilsin diye arkadaşlar. Bir de son olarak e, merkezi sinir sisteminde e, iyon dengesini sağlamak gibi bir e, görevi de var e, beyin ve omurilik sıvısının. Şunu da unutmayalım, bu beyin zarları ve beyin omurilik sıvısı aynen şekilde ve aynı görevlerde omurilikte de e, bulunmaktadır arkadaşlar. Bunu e, unutmayalım. Burada şu bilgiyi vermekte de fayda var. Beyinden on iki çift sinir çıkar arkadaşlar ki bu e, sinir çiftlerinden en önemlisi onuncu çift beyin siniri olan e, vagus e, siniridir ki vagus siniri parasempatik <clears throat> sisteme ait bir e, sinirdir. E, özellikle iç organların çalışmasını düzenleyen önemli beyin e, sinirlerinden biridir e, vagus siniri. Beynin kısımlarını anlatıyorduk arkadaşlar. Beynin e, kısımları dedik ki ön beyin, orta beyin ve arka beyin e, olmak üzere üç e, kısımdan e, oluşur. Önce e, uç beyine değinelim arkadaşlar. Ön beynin e, uç beyin kısmı. Dedik ki ön beyin iki kısımdan oluşur. Uç beyin ve ara beyin olmak üzere. Uç beynin diğer adı arkadaşlar beyin kabuğu ya da beyin kabuğu ya da e, korteks olarak adlandırılır. E, beyin kabuğu arkadaşlar e, incelendiğinde e, dışta boz madde ve içte ak maddeden e, oluşur arkadaşlar. E, boz madde Boz madde arkadaşlar e, hücre gövdesi ve dendritlerden e, oluşurken ak madde ise arkadaşlar e, miyelinli aksonlardan e, oluşur. E, uç beyin arkadaşlar e, iki yarık tarafından bölünür. Bunlardan arkadaşlar beyni enine olarak ikiye ayıran yarık ki buna e, Rolando yarığı adını veriyoruz. Bir de arkadaşlar beyni boyuna yaran bir yarık var. İki yarım küreye ayıran yarık. Buna da arkadaşlar e, Sylvius yarığı denir. Ancak bu beyin, beyin yarım küreleri arkadaşlar birbiriyle bağlantılıdır. Yani birbirlerinden bağımsız değildirler. Alttan e, bağlantılarla e, birbirlerine bağlanmışlardır arkadaşlar. Bu beyin yarım kürelerini alttan birbirine bağlayan e, bu bağlardan arkadaşlar üsttekine ne diyoruz? Nasırlı cisim. Alttakine ise arkadaşlar şurada e, beyin üçgeni adı veriliyor. Nasırlı cisim ve beyin üçgeni e, beyin yarım kürelerini alttan birbirine bağlayıp ve aradaki e, iletişimi sağlayan e, yapılardır arkadaşlar.
E, uç beyin ya da beyin kabuğu arkadaşlar beş duyunun merkezidir ki beş duyu neydi? İşte görme, işitme, tatlama, tatma, koklama, dokunma gibi beş duyunun değerlendirmesinin yapıldığı yer. beş duyu merkezidir arkadaşlar. Ayrıca isteğimize bağlı yaptığımız bilinçli hareketlerin merkezidir. Eğer bir hareketi isteğimize bağlı olarak yapıyorsak bunun merkezi nedir arkadaşlar? Eee korteks ya da beyin kabuğudur. Yani biz e, işte annemiz ya da babamız bize e, su getir dediğinde e, biz yerimizden kalkıyoruz, e, masaya doğru yürüyoruz, buzdolabına doğru gidiyoruz, işte suyu çıkarıyoruz, getirip e, annemize ya da babamıza suyu kim istediyse ona veriyoruz. Peki e, burada yaptığımız hareketleri şöyle bir e, kontrol edersek, e, onların bizden su istemesi bizim için bir uyarandır. E, yerimizden kalkmamız isteğimizle yaptığımız bir harekettir. Dolaba kadar yürümemiz yine isteğimizle yaptığımız bir harekettir. E, dolaptan suyu alıp getirip onlara vermemiz yine isteğimize bağlı yaptığımız bir harekettir. Dolayısıyla bütün bunları kim kontrol etti? Beyin kabuğu ya da beyin korteksi kontrol etti. Demek ki istekli yapılan, istemli yapılan bütün hareketlerin merkezi beyin kabuğudur arkadaşlar. Ayrıca beyin kabuğu ya da korteks hafızanın merkezidir. Dolayısıyla beyin kabuğumuzda oluşabilecek özellikle de hafıza merkezi ki yan şakak lobuydu. Hafıza merkezinde meydana gelebilecek bir hasar e, hafızamızı yitirmemize neden olabilir arkadaşlar. Ayrıca uç beyin e, zekanın merkezidir. Zekanın merkezidir. Aynı zamanda hayal kurmanın merkezidir. Biz bütün insanlar zaman zaman hayal alemine dalarız. Çeşitli hayaller e, kurarız. İşte o hayal kurmanın merkezi e, uç beyindir arkadaşlar. Aynı zamanda hislerimizin merkezidir. Hislerimizin merkezidir. Aynı zamanda irademizin merkezidir. Aynı zamanda heyecan merkezidir ve en önemlisi öğrenme merkezidir arkadaşlar. Ve biz bir işi öğrenerek yapıyorsak o uç beynin kontrolündedir. Öğrenerek yapıyorsak e, uç beyni kontrolündedir. Burada şu şöyle bir deneyi hatırlatmakta fayda var. Hayvanlar e, üzerinde yapılan bir deney arkadaşlar. Mesela e, bir kuş alınıyor, kuşun uç beyni çıkarılıyor. E, kuşun önüne yiyecek e, koydukları halde kuş o yiyeceği yiyemiyor. Peki neden yiyemiyor? Çünkü uç beyni çıkarıldı, o önündeki yiyenin yiyecek olduğunu bilmiyor. Aynı kuşu arkadaşlar e, bilim insanları alıp e, ağzına e, o ye, yemleri koyduğunda onu yemeye başlamış. Demek ki e, uç beyin devreden çıkınca öğrenme ile gerçekleştiren davranışlarda devre dışı e, kalıyor arkadaşlar. İşte okuma yazmayı öğrenme, şarkı söylemeyi öğrenme, araba kullanmayı öğrenme gibi e, öğrenme ile gerçekleşen bütün faaliyetleri merkezi e, uç beyindir diyoruz arkadaşlar.
E, <clears throat> Ön beynin arkadaşlar bir diğer kısmı ara beyin dedik. Ara beyin e, talamus, hipotalamus ve epitalamustan e, oluşan bir e, yerdir arkadaşlar. Burada şunu e, anlatmakta fayda var. Beynin e, uç beyin kısmı hariç beynin diğer kısımları tamamen otomatik gerçekleşen davranışların merkezidir. Sadece uç beyin istekli yapılan davranışlar merkezidir. Bunu da anlatmakta e, fayda var. Şimdi dedik ki ara beyin epitalamus, talamus ve hipotalamustan e, oluşur. Önce epitalamusa bakalım arkadaşlar. Epitalamus e, beyin ve omurilik sıvısını oluşturan kan damarları vardır e, epitalamusta. Dolayısıyla beyin ve omurilik sıvısının oluşturan merkezdir aynı zamanda e, epitalamus arkadaşlar. E, ve e, hipo, e, epifiz bezi burada bulunur. Epitalamusun şu kısmında arkadaşlar bakın e, epifiz bezi vardır ve e, bu epifiz bezini kim kontrol ediyor? Epitalamus kontrol ediyor. Peki epifiz bezi ne işe yarıyor? Epifiz bezi de arkadaşlar e, ürettiği melatonin hormonuyla e, biyolojik saati kontrol eder ki melatonin hormonu özellikle arkadaşlar e, gece salgılanır ve e, çocukların, bebeklik çağında çocukların e, büyüyebilmesi için önemli bir e, hormondur bu melatonin hormonu. Ayrıca e, biyolojik saati, biyolojik ritmi de e, kontrol eden e, bir e, hormondur arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar e, talamus. E, talamus arkadaşlar e, koku duyusu hariç bütün duyuların toplanma ve uç beyne dağıtım merkezidir. Yani bütün e, duyular koku duyusu hariç e, beyine gideceği zaman önce talamusa uğrar. Ve talamus bunları değerlendirir, sınıflandırır. İşte e, gözümüzden gelen uyartıları der ki sen görmeyle ilgilisin, e, beynin görme merkezine git. Kulağımızdan gelen uyartılara der ki sen işitmeyle ilgilisin, işitme merkezine git. E, gibi ya da e, tatma organımızdan, dilimizden gelen uyartıları der ki sen tatmayla ilgilisin, e, tatma merkezine git e, diye değerlendirilir, sınıflandırır ve ilgili beyin merkezlerine e, bunları yol, yönlendirir arkadaşlar. Ancak sadece koku duyusu e, talamusa uğramaz. E, koku duyusu da arkadaşlar doğrudan doğruya beynin e, koku merkezine gider, talamusa e, uğramaz arkadaşlar. E, bir diğer arkadaşlar hipotalamus. E, hipotalamus arkadaşlar e, özellikle vücudun homeostazisinin yani kararlı bir iç dengesinin e, kurulmasında e, çok önemli bir e, beyin e, kısmıdır arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar e, R F denilen, releasing faktör denilen hormon salgılatıcı faktör e, uyararak hipofiz e, bezini e, denetler. Hipofiz bezi de ürettiği salgılarla birçok e, endokrin bezi denetler. Dolayısıyla arkadaşlar e, hipotalamus ürettiği salgılarla doğrudan ya da dolaylı yollardan endokrin sistemi yani hormon hormonal sistemi kontrol altına e, almaktadır arkadaşlar.
Ayrıca e, vücut sıcaklığını düzenler. Vücut sıcaklığını düzenler. E, ayrıca arkadaşlar kan basıncını e, ayarlar. Artı vücudun su ve tuz dengesini, iyon dengesini e, ayarlıyor. Ayrıca arkadaşlar uykunun, iştahın e, ve heyecanın e, merkezidir. İşte uykumuz geldiğinde bu hipotalamus faaliyetidir arkadaşlar. Ya da e, iştahımız açtığında, yani açlık ve susuzluğun e, merkezidir aynı zamanda. Yani e, açlık hissettiğimizde işte bu açlık hissini doğuran merkezdir hipotalamus. Ya da susuzluk hissettiğimizde e, susuzluk hissini oluşturan merkezdir arkadaşlar e, hipotalamus. İşte bu açlık ve susuzluk hissini oluşturarak e, vücudun dengesini de e, madde dengesini de sağlamış e, oluyor bir anlamda. Ayrıca arkadaşlar karbonhidrat ve yağ metabolizmasını e, düzenliyor. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenliyor. Ayrıca arkadaşlar günlük ritmin ayarlanması ve e, duyu ve davranışların ayarlanması da e, hipotalamusun görevleri arasındadır. Burada şunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. E, geçmiş yıllarda üniversite sınavlarında örneğin e, aşağıdakilerden hangisi e, hipotalamusun e, görevlerindendir şeklinde doğrudan doğruya e, soru sordukları da e, oluyor. Dolayısıyla e, bu konunun e, iyi bilinmesinde e, fayda var arkadaşlar. E, hipofiz bezi ise arkadaşlar e, hipotalamusa bir küçük bir sapla bağlı fındık büyüklüğünde pembe renkli bir bez e, ürettiği hormonlarla e, vücutta e, önemli bir kontrol merkezidir ki e, endokrin e, sistemde e, ayrıca uzun uzadıya bunun salgılarından bahsedilecek arkadaşlar. E, beynin bir diğer kısmı arkadaşlar e, orta beyin. E, orta beyin arkadaşlar uç beyinle bakın ara, e, ön beyinle arka beyin arasında bir merkez arkadaşlar. Aradaki iletişimi sağlıyor. Özellikle arkadaşlar e, dedik ki ön ve arka beyin arasında önemli bir köprü vaz, e, vaziyeti görüyor. Ki e, vücudun diğer kısımlarından gelip arka beyinden geçen sinirler önce orta beyine uğruyor, oradan beyine doğru gidiyor. Ya da beyinden çıkıp e, vücuda giden e, sinirler, e, uyartılar önce orta beyine, oradan da arka beyine ve vücuda dağılıyor arkadaş. Bu anlamda bir e, köprü görevi görüyor. Peki başka bir görev var mı? Var. E, özellikle arkadaşlar görme ve duyma reflekslerinin merkezidir. Örneğin e, köpekler bir ses duyduğunda e, kulakları dikleşir arkadaşlar. Hemen e, kulakları yukarıya kalkar, dikleşir. E, işte bu e, orta beyin refleksidir. Ya da e, biz insanlarda da aslında aynı e, durum vardır. Örneğin e, bir ses işittiğimizde hemen kulağımızı o sese doğru kabartırız ki e, daha iyi duyabilelim. Bu bir orta beyin refleksidir arkadaşlar. Aynı zamanda Görme refleksinin merkezidir. İşte göz bebeklerimizin ışık aldığında küçülmesi, karanlıkta göz bebeklerimizin büyümesi bir orta beyin refleksidir arkadaşlar. Ayrıca kas tonusunu ve vücut duruşunu düzenleyen bir merkezdir. Ne demektir kas tonusu? Kasların arkadaşlar dinlenme halinde bile hafif kasılı halde kalması kas tonusu olarak biliniyor. Ayrıca vücut duruşunu düzenliyor. İşte insanlardaki şu duruşun düzenlenmesi bir orta beyin refleksi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak arka beyinden bahsedelim. Arka beyin arkadaşlar üç kısımdan oluşuyor. Pons ya da diğer adıyla Varoli Köprüsü, omurilik soğanı ve beyincik olmak üzere arkadaşlar. Bu arada şunu belirtmekte fayda var. Orta beyin, pons ve omurilik soğanı e, beyin sapı dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Yani şu kısım ayrıca beyin sapı olarak da e, adlandırılıyor. Şimdi bunların görevlerine bakacak olursak, e, pons arkadaşlar dedik ki diğer adı Varoli Köprüsü olarak adlandırılıyor ki e, beyinciğin iki yarım küresini bir, e, birbirine bağlayan e, kalın bir sinir demetidir arkadaşlar bunlar. E, ve bu aradaki impuls e, iletimini e, sağlıyor. Ayrıca arkadaşlar vücudun sağ ve sol tarafındaki kasların kontrolünü ve e, solunum sistemiyle ilgili e, merkezlere de e, sahiptir. Pons ya da diğer adıyla Varoli Köprüsü. Beyincik arkadaşlar baktığımızda e, beynin arka kafa çukuru e, içerisinde yer alan bir yapıdır. E, yapısal olarak beyne benzer iki yarım küreden oluşmuştur. İşte dışta boz madde, e, içte ak maddeden e, oluşur. Ancak burada e, ak madde boz madde içerisinde girinti çıkıntılar e, yaptığı için arkadaşlar yapısı hayat ağacı, e, bir ağaca benzetiliyor. E, bu nedenle de şuradaki şekli görüyorsunuz zaten bir e, ağaca benziyor. E, bu nedenle buna hayat ağacı e, adı da e, verilir arkadaşlar. E, peki e, beyinciğin görevi nedir arkadaşlar? Beyinciğin görevi vücudumuzun e, denge ve e, hareket merkezidir. Eğer biz dengeli bir hareket yapıyorsak bu beyincik nedeniyledir. Çünkü vücudumuzun dengesi beyinciğe bağlı. Eğer beyincik e, zedelenecek olursa e, kasların düzenli çalışması, koordinasyonu bozulacağı için e, dengeli bir hareket e, yapamayız arkadaşlar. Ki mesela bebeklerde, e, bebekler arkadaşlar beyincik gelişimi tamamlanana kadar e, yürüyemezler. E, ne olur? İşte bebek ilk doğduğunda sadece kafasını e, dikleştirebilir. Çünkü beyincik gelişimi henüz tamamlanmamıştır. E, biraz geçince yani beyincik gelişimi yavaş yavaş E, tamamlanmaya başladığında e, önce e, oturabilir, sonra emekleyebilir, sonra e, ayakları üzerinde durabilir, daha sonra yürüyebilir arkadaşlar. Bütün bunlar hep ne ile ilgilidir? E, beyincik e, gelişimiyle e, ilgilidir arkadaşlar. Ki beyinciğin çalışmasında arkadaşlar aynı zamanda göz ve kulaktan e, gelen, ki kulakların yarım daire kanallarından gelen e, impulsların da önemli bir e, rolü e, var arkadaşlar. E, beyincik arkadaşlar uç beyinle birlikte çalışarak istemli hareketler, yani isteğimize bağlı yaptığımız hareketler, işte yürüme, e, koşma, zıplama gibi isteğimize bağlı yaptığımız e, kas hareketlerinde denetlenmesini e, yapıyor arkadaşlar. E, son olarak omurilik soğanına değinelim. Omurilik soğanı arkadaşlar e, ponsun hemen altında, beyinciğin hemen ön kısmında yer alan e, şu kısım omurilik soğanıdır arkadaşlar. E, beynin son kısmıdır ya da son beyin olarak da aslında e, adlandırılır. Her ne kadar beynin son kısmı olsa da arkadaşlar yapısı bunun e, beyinden çok omuriliğe benzer. Ki e, dışta e, tıpkı omurilikte olduğu gibi dışta ak madde, e, içte boz madde e, bulunur arkadaşlar. E, omurilik soğanı çok önemli yaşamsal faaliyetlerin merkezidir. Nedir bunlar? İşte boşaltım, e, sindirim, solunum, dolaşım gibi yaşamsal faaliyetlerin merkezidir omurilik soğanı. E, çok önemli yaşamsal faaliyetlerin merkezi olduğu için de arkadaşlar e, omurilik soğanına aynı zamanda hayat düğümü de denir. Hayat düğümü, yani hayatın düğümlendiği yer arkadaşlar. E, ki şurada bulunur. Eğer kafamızın burasına e, çok şiddetli bir darbe e, alacak olursak e, omurilik soğanının zedelenmesine bağlı olarak e, baygınlık ya da e, ölüm gibi olaylarda e, meydana gelebilir. Peki başka neler vardır? İşte boşaltım, dolaşım, sindirim, e, solunum gibi yaşamsal faaliyetlerden başka. Başka arkadaşlar e, kalp atışını düzenler omurilik soğanı. Ayrıca e, damarların büzüyüp, e, büzülüp gevşemesinin refleks merkezidir. Aynı zamanda soluk e, alıp e, verme gibi refleksleri kontrol eder. Yine e, yutma, çiğneme, kusma, hapşırma, öksürme gibi e, refleks e, merkezidir arkadaşlar. E, dedik ki soluk alıp vermeyi düzenler. Eğer omurilik soğanına bir zarar gelecek olursa e, bundan solunum sistemi durup e, ölüm meydana gelebilir arkadaşlar. E, şu ana kadar arkadaşlar iki refleks merkezinden bahsettik. Burada önemli ki sorularda e, karşınıza çıkabiliyor. E, orta beyin görme ve işitme e, reflekslerinin merkeziydi, unutmayın. E, omurilik soğanı ise arkadaşlar e, yutma, e, çiğneme, kusma, hapşırma, öksürme e, gibi olay reflekslerin e, merkezidir. E, bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyip dersimizi bitirelim. E, beyin yarım kürelerinden çıkıp arkadaşlar e, vücuda giden sinirler e, Omurilik soğanında çapraz yaparak geçer. Yani beynin e, sağ yarım küresinden gelip e, vücuda giden sinirler e, omurilik soğanında çapraz yaparak vücudun soluna, beynin solundan gelen e, sinirler de çapraz yaparak vücudun e, sağına e, gider. Bu nedenle arkadaşlar beynin e, sağ yarım küresi vücudun solunu, sol yarım küresi de vücudun sağını kontrol eder. E, bir dersimizin sonuna geldik. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.